Herkese selamlar. Poke.dukkan kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Evolutions serisinin 5 adet booster pack'ini açacağız. Geçen gün Instagram'da paylaştığım resimde gösterdiğim gibi yaklaşık 6 ya da 7 farklı serinin booster pack'leri var elimde. Hepsinden 5'er tane, yalnızca Forbidden Light'tan 10'ar tane. Şurada 2 tane güzel bu arada Charizard'ım var. Umarım onlardan birini denk getirmeyi umuyorum. Hadi ilk Charizard'dan ikisini daha sonra bırakayım ya. İçime vermedi. <laughs> Tırsıyorum inceden. İki tane Blastoise, bir tane Raichu var. Raichu ile başlayalım. O ne lan? Niye bu kadar kolay açıldı bu? Kaldı mı öyle şey gibi? Affedersiniz, kaldı mı öylece ya? Normalde beni kanser etmesi lazımdı. Şansa bak. Bir an sahte mi diye korktum. Allah'tan içinden kod kart çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Acaba bu sette 4 değil 3'tü galiba Evolutions'ta. Bakalım. Değil. Evet, karıştırdık muhtemelen. Şansımıza nerede ne gelirse göreceğiz bakalım. Şimdi benim bir önceki kullandığım tripod bozuldu. O yüzden bunu nasıl denk getireceğim ayarı tam emin değilim ama oldu galiba. Evet, Nidorino, Trainer, Porygon. Şu elimden biraz daha kurtarayım. Kurtardık mı? İyi gibi görünüyor galiba. Pikachu, Ponyta, Nidoran, Vulpix tutturmuşuz galiba. Enerji, Reversal Switch. Oh, güzel. Çok güzel. Charizard olmasa da Holo Magneton. Bundan sonra şu anda sağ altta ya da sol altta bilmiyorum nerede fiyat yazıyor mu emin değilim ama kartların değerlerini de yazacağım arkadaşlar. Diğer Pokemon kart açılış sitelerinde gördüğümde açıkçası hoşuma gidiyor. En azından kartın değerini biliyoruz. Ben de artık aynı şekilde yapmayı düşünüyorum. Lan acaba Evolution serisi diye mi çok kolay açılıyor bu kart? Vallahi paketler çok kolay açılıyor. Tırsmaya başladım. Ha, bu arada kod kartlarımın ikisi göründü. Neyse artık onları çıkaracağım. İsteyen birilerine hediye etmiş olduk. Kullansınlar. Allah. Arka görünmedi umarım. Şimdi Professor Oak's Hint. Koffing. Maintenance. Maintenance ne ya? Gene Pikachu. Machop. Growlithe. Onix. Nidoran. Wash it. Holo enerji. Bu seride holo olduğunu bilmiyordum enerjilerde. Ve Dewgong. Bende var mıydı? Vardı yanlış hatırlamıyorsam. Holo olmayan Dewgong'umuz gayet güzel. Burada kamera altta kaldığı için ben devamlı yukarıdan bakıyorum. İnşallah görüntüyü çok bozmuyorumdur arkadaşlar.
Hangi taraftan kurtarabilirim? Hiçbir taraftan kurtaramıyorum. O zaman şöyle yapacağız. 1, 2, 3 tane alayım. Zaten 2 tane paket kaldı arkadaşlar, idare edin. XY serisi olduğu için biraz garip oldu. Misty Determination, Revive, Nidorino, Growlithe, Nidoran, Vulpix, Sandshrew, Ponyta, Arcanine Reverse Holo. Güzel. Çok güzel. Bu galiba yoktu bende. Hele ki Reverse Holo normal Arcanine. <laughs> Ama bu olmadı ki böyle. Oh. Neyse, Reverse Holo'su daha değerli, daha kıymetli. Abi çok saçma oldu ya. Tüh. Evet arkadaşlar, geçtik Charizard'lara. Şimdi. Aha, Charizard'a geçtik ya. Paketi bu tarafta açacağım ki kod kartını şuradan kurtarayım. Geri kalan 1, 2, 3 taneyi de buraya alıyoruz ve başlıyoruz bakalım. Son 2'de Charizard denk getirebilecek miyiz? Gerçi Venusaur ve Blastoise'de de fitim ama olsun. Beklentiyi yüksek tutalım, moralleri bozmayalım. Trainer, Machoke, Super Potion, Tangela, Ponyta, Ditto, Staryu, Seel, Astrology Nine Tails Break. Gayet güzel, arkadaki kartı hala göstermeden şöyle iyice yaklaştırayım size. Vah, hakikaten güzelmiş. Evet ve sonraki kartımız Raticate. Nasıl olabilir bu güzellikten sonra ben karıştırdım. Pardon. Evet, Rare'mış. Yok, karıştırmamışız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hop, düştü. Neyse, düşsünler. Sıkıntı değil. Son kartımız. Gene ben bu tarafta açayım. Yüksek müsaadelerinizle. Hop. Kod kartımızı kurtaralım. Daha fazla kod kartı ziyaret etmeyelim. Bu arada en üstteki iki kod kartı başka yere alayım. Onlar çünkü okunmadı haliyle. Kod kartları isteyen arkadaşlarım var. Maalesef arkadaşlar satıyorum. Onlar da bayağı değerliymiş gördüğüm kadarıyla. Gerçi şey değil, 2 lira 3 lira çoğu. Özel olmayanlar. O yüzden 2-3 liraya alabilirsiniz. Nidorino. Bu da holo mu değil. Double Colorless Energy. Charizard Spirit Link. Güzel, bu yoktu. Trainer card geldi bir tane. Magnemite. Seel. Charmander. Diglett. Drowzee. Reverse Holo Rattata. Oh, olmadı ama güzel. Pidgeot X. Vah, 10 numara bir kartımız daha oldu arkadaşlar. Umarım değerlerine bakıp eklemeyi unutmamışımdır. Unutmuşsam özür dilerim.
Evet arkadaşlar, 2 sağlam güzellikte. Pardon, 1 holo kartımız. Magneton, Pidgeot X ve Half Break Ninetales. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Her gün kalan serilerin 5'er paket açılışları gelecek. Umarım takipte kalırsınız. Umarım hepsini beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.